Çubuk Et ve Yöresel Ürünler Pazarı yirmi beş Temmuz Cuma günü saat on altıda kapılarını açıyor. Açılışımızda yöresel ikramlarla damağınız şenlenecek. Adres: Cumhuriyet Mahallesi Süreyya Caddesi No üç. Tüm halkımız davetlidir. Çubuğun eşsiz yöresel lezzetleri sizlerle buluşuyor. Çubuk homaçası, çubuk tandır böreği, meşhur çubuk turşusu, organik çubuk sebzeleri, doğal çubuk balı, lezzetiyle ün salmış çubuk eti, çubuk basma peyniri, mis gibi çubuk bazlaması ve daha fazlası.
Kaçırmayın.
Lezzetin, doğallığın ve yöresel zenginliğin buluştuğu bu pazarda siz de yerinizi alın.